Bismillahirrahmanirrahim. Bugün toplantımız bütün ilkokul idarələri e, müdürleriyle. Toplantımızın amacı e, yeni il için hazırlığımız ne şekil olacaktı ve planlarımız kurmak üzerineyik. Ondan sonra geçtiği il yaptığımız işlere özümüzü təqdim etmek əgə biz əgə idarələr. Sağ olsunlar e, idarələr e, bütünü hazır idilər bu toplantıda ve iyi bir şeylerde e, konuştuk ve iyi bir şeylere tartıştık ve inşallah bunlar hepsi e, Türkmen eğitiminin maslahatına gider.